Hazır olun, canlıdır.
Halkımız ne zaman sıkıntıya düşse, düştüğü yere uzanan el biz olduk.
Bütün gücümüzle çalışacağımıza söz veriyoruz.
Çöp dağlarını yok ettik, hizmet siyasetini başlattık. Hep garibin yanında, haklıyla yol yürüdük. Refah, şehirden başlar dedik, refahı millete getirdik. Yıllar sonra yeniden tekrar kavuşma vaktidir. Yeniden refahla ahlaklı belediyecilik vaktidir. Yeni bir anlayış, yeni bir iddianın adıdır ahlaklı belediyecilik. Kökü mazide, gözü atide olanların anlayışıdır ahlaklı belediyecilik. Ahlaklı belediyecilik önce ahlak ve maneviyat demektir. Daima doğruyu söylemek, vatandaşın derdiyle dertlenmektir. Haksızı değil, haklıyı savunmak daima haktan taraf olmaktır. Ahlaklı belediyecilik, yaralarımızın şifası, sorunlarımızın çözümüdür. Yorulmadan yürümek, herkes uyurken çalışmak, azimle gayret göstermektir.
Kazanız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
İşte bu 1969'da çekilen besmelenin bereketinin 55 yıl sonra halen devam ettiğini gösterir. İkinci 40 yılda ahlaklı belediyecilik şiarıyla yola revan oluyoruz elhamdülillah. Size çocuklarının ihtiyacını karşılayamadığı için boynu bükülen babaların mahcubiyetine emanet ediyorum. Aç bir ilaç çaresiz kardeşlerime emanet ediyorum. Size uyuşturucu illetiyle zehirlenen, gencecik yaşında solup giden gençlerimizi, sahipsiz kalmış, hor görülmüş ezilenleri emanet ediyorum. Hazır mısınız? Mülakatlarda hakkı yenmiş ve emeğinden başka hiçbir sermayesi olmayan gençlerimizi, haksızlığa uğrayan, alın teri çalınan işçilerimize emanet ediyorum. Hazır mısınız? Ekmek teknesi zalimce tekmelenen seyyar satıcıları, size tekellerin, kartellerin AVM'lerle, zincir marketlerle boğmaya çalıştığı mahallemizin manavını, kasabını, esnafını, bakkalını emanet ediyorum. Size bütün yetimleri ve garipleri emanet ediyorum. Hazır mısınız?
Sokaklarda başıboş köpek terörünün mağduru olan yavrularımızı, LGBT sapkınlığıyla benliği çalınmak isteyen gençlerimize emanet ediyorum. Hazır mısınız? Size bacası sönmeye yüz tutmuş ocakları emanet ediyorum. Hazır mısınız? Size Ayasofya'yı, Süleymaniye'yi, Selimiye'yi emanet ediyoruz. Bu aziz milletin son ümidini emanet ediyoruz. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Önce ahlak, önce ahlak, önce ahlak diyoruz. Gazamız mübarek olsun inşallah.
Geçmişten geleceğe müjde olsun millete. Adil düzen sözümüz gelecek nesillere. İnanmış kadrolarla baş koyduk biz bu yola. Hep beraber tek yürek, yeniden refah burada. Yeniden refah ile haksızlığa dur dedi. Bitmeyen bu davanın yaktı meşalesini. Fatih Erbakan geldi, haksızlığa dur dedi. Bitmeyen bu davanın yaktı meşalesini. Ülkenin her bir ferdi, işçi, memur, emekli. Adil düzen sözümüz refah hizmete geldi. Fatih Erbakan demek adil düzenin özü. Gelecek günler bizim, millet söyler son sözü. Yeniden refah ile haksızlığa dur dedi. Bitmeyen bu davanın yaktı meşalesini. Fatih Erbakan geldi, haksızlığa dur dedi. Bitmeyen bu davanın yaktı meşalesini.
Bir şey istiyorum. Heyecan. Heyecan. Heyecan.
Müjdesi var refahın, adil düzen çağına. Gel sen de gir kardeşim, sevgi, dostluk bağına. Refah geliyor refah, gülsün milletin yüzü. Adil düzen isteyen söylesin en son sözü.
Yeniden refah ile şimdi hizmet zamanı. Parlayan bu yıldızın adil düzendir adı. Yeniden refah ile haksızlığa dur dedi. Bitmeyen bu davanın yaktı meşalesini. Fatih Erbakan geldi, haksızlığa dur dedi. Bitmeyen bu davanın yaktı meşalesini. Fatih Erbakan geldi, haksızlığa dur dedi. Bitmeyen bu davanın yaktı meşalesini. Yeniden refah ile haksızlığa dur dedi. Bitmeyen bu davanın yaktı meşalesini. Fatih Erbakan geldi, haksızlığa dur dedi. Bitmeyen bu davanın yaktı meşalesini. Ülkenin her bir ferdi, işçi, memur, emekli. Adil düzen sözümüz refah hizmete geldi. Fatih Erbakan demek adil düzenin özü. Gelecek günler bizim, millet söyler son sözü. Yeniden refah ile haksızlığa dur dedi.
Milletimiz yıllardan beri tercih yaparken iyiyi bulmak yerine kötünün iyisini tercih etmek mecburiyetinde bırakılmıştır. Yıllardan beri Türkiye'yi yöneten ve siyaset yapan siyasi anlayışlar milletimizin önüne yeni ve temiz bir belediyecilik anlayışını koyamamışlardır. Belediyelerimiz borca ve faize saplanmıştır. Parkları uyuşturucu çeteleri, sokakları başıboş köpekler sarmıştır. LGBT virüsü belediye organizasyonlarına, belediye bütçelerine bulaşmıştır. Tabiatımız beton bloklara kurban edilmiş. Yeşil, renksiz bir griye dönüşmüştür. Renksiz ve ruhsuz siteler mahallelerimizin ve mahalle hayatımızın yerini almıştır. Belediyeler varoşlara, garibana hizmet götürmek yerine lüks sitelere, rezidanslara ve AVM'lere alan açmak için arsa tahsisi ve imar yarışına girmişlerdir. Hiçbir iş yapmayan ATM memurları dört bir yanı sarmış durumdadır. Ve üzülerek ifade ediyorum, ihalelere fesat, helale haram bulaştırılmıştır. Yeniden Refah Partisi olarak diyoruz ki, belediyelerimizi, şehirlerimizi bu hale getiren bu üç belediyecilik anlayışı da artık Cenab-ı Allah'ın izniyle ömrünün sonuna gelmiştir. Artık yeniden refah vaktidir. Artık milli görüş vaktidir. Artık ahlaklı belediyecilik vaktidir.
Kimileri için yeşil bir renkten ibaret değildir. Yeşil denilince akıllarına doğa gelmez. Yeşil onlar için tek bir şeydir: para. Rant uğruna her şeyi satarlar, mahalleleri yıkar, betona boğarlar. İhaleye fesat, helale haram bulaştırırlar. Yandaşa fonlar, vatandaşa dertler bırakırlar. Kasayı boşaltıp cepleri doldururlar. Mücahitlerin değil, müteahhitlerin dostudurlar. Tüm bu manzaranın bir numaralı mimarı rantçı belediyecilik gururla sunar.
Darıca müjde olsun, kurtuluş çok yakında. Beklediğin o günler gelir elbet refahla. Aşılır aşkla yollar, olsa bile hep yokuş. Hizmetlerle geliyor Doktor Fatma Kurtuluş. Dik duruş milli görüş, ahlak ile varoluş. Darıca'da refahla, Başkan Fatma Kurtuluş. Dik duruş milli görüş, ahlak ile varoluş. Darıca'da refahla, Başkan Fatma Kurtuluş. Betonlarda boğulduk, yeşilde nefes vardı. Darıca'da beklenen bir çiçekle bahardı. Rantiyeci değiliz, haram lokma yemeyiz. Fatma Kurtuluş ile dürüstlük göreceğiz. Dik duruş milli görüş, ahlak ile varoluş. Darıca'da refahla, Başkan Fatma Kurtuluş. Dik duruş milli görüş, ahlak ile varoluş. Darıca'da refahla, Başkan Fatma Kurtuluş. Yunus'un dergahında, Ertuğrul otağında, yoğrulan kutlu maya, şimdi yeniden refah. Derde olacak deva, gösterelim biz vefa. Darıca şifa bulsun, Fatma Kurtuluş burada. Dik duruş milli görüş, ahlak ile varoluş. Darıca'da refahla, Başkan Fatma Kurtuluş. Dik duruş milli görüş, ahlak ile varoluş. Darıca'da refahla, Başkan Fatma Kurtuluş. Dik duruş milli görüş, ahlak ile varoluş. Darıca'da refahla, Başkan Fatma Kurtuluş.
Darıca müjde olsun, kurtuluş çok yakında. Beklediğin o günler gelir elbet refahla. Aşılır aşkla yollar, olsa bile hep yokuş. Hizmetlerle geliyor Doktor Fatma Kurtuluş. Dik duruş, milli görüş, ahlak ile varoluş. Darıca'da refahla, Başkan Fatma Kurtuluş. Dik duruş, milli görüş, ahlak ile varoluş. Darıca'da refahla, Başkan Fatma Kurtuluş. Betonlarda boğulduk, yeşilde nefes vardı. Darıca'da beklenen bir çiçekle bahardı. Rantiyeci değiliz, haram lokma yemeyiz. Fatma Kurtuluş ile dürüstlük göreceğiz. Dik duruş, milli görüş, ahlak ile varoluş. Darıca'da refahla, Başkan Fatma Kurtuluş. Dik duruş, milli görüş, ahlak ile varoluş. Darıca'da refahla, Başkan Fatma Kurtuluş. Yunus'un dergahında, Ertuğrul otağında, yoğrulan kutlu maya, şimdi yeniden refah, derde olacak deva, gösterelim biz vefa. Darıca şifa bulsun, Fatma Kurtuluş burada. Dik duruş, milli görüş, ahlak ile varoluş. Darıca'da refahla, Başkan Fatma.
Kurtuluş. Dik duruş, milli görüş, ahlak ile varoluş, Darıca'da refahla, Başkan Fatma Kurtuluş. Dik duruş, milli görüş, ahlak ile varoluş, Darıca'da refahla, Başkan Fatma Kurtuluş. Darıca müjde olsun, kurtuluş çok yakında. Beklediğin o günler gelir elbet refahla. Aşılır aşkla yollar, olsa bile hep yokuş. Hizmetlerle geliyor Doktor Fatma Kurtuluş. Dik duruş, milli görüş, ahlak ile varoluş, Darıca'da refahla, Başkan Fatma Kurtuluş. Dik duruş, milli görüş, ahlak ile varoluş, Darıca'da refahla, Başkan Fatma Kurtuluş. Betonlarda boğulduk, yeşilde nefes vardı. Darıca'da beklenen bir çiçekle bahardı. Rantiyeci değiliz, haram lokma yemeyiz. Fatma Kurtuluş ile dürüstlük göreceğiz. Dik duruş, milli görüş, ahlak ile varoluş, Darıca'da refahla, Başkan Fatma Kurtuluş. Dik duruş, milli görüş, ahlak ile varoluş, Darıca'da refahla, Başkan Fatma Kurtuluş. Yunus'un dergahında, Ertuğrul otağında, yoğrulan kutlu Şimdi yeniden refah, derde olacak deva. Gösterelim biz vefa, Darıca şifa bulsun, Fatma Kurtuluş burada. Dik duruş, milli görüş, ahlak ile varoluş. Darıca'da refahla, Başkan Fatma Kurtuluş. Dik duruş, milli görüş, ahlak ile varoluş. Darıca'da refahla, Başkan Fatma Kurtuluş. Dik duruş, milli görüş, ahlak ile.
Yeniden refahlı belediyeler denk bütçe yapacak ve belediyelerimizi borç ve faiz batağından kurtaracak. Geliri ve gideri dengeleyecek. Şatafatı, lüksü, israfı ahlaklı belediyecilik anlayışıyla ortadan kaldıracak. Belediye bütçesinden harcama yaparken kendi bütçesinden harcama yapmaktan daha hassas davranacak Allah'ın izniyle.
Bazı kişiler gözünü millete değil, uzaklara çevirir. Dağlara bakar sık sık ve oradan talimat bekler. Millet yoktur, örgüt vardır. Hizmet yoktur, şiddet vardır. Kan kusturur esnafa, yaşlıya, kadına.
Yeterdir ya, yeterdir ya, yeterdir. Allah belaları versin.
Kardeşi kardeşe, evladı babaya düşman eder bu belediyecilik. Sokakları hizmet için değil, hendek için kazar. Bütçe teröristlere, gençler dağa gönderilmek istenir. Hesapları bellidir. Devlet içinde devlet, vatana ihanet etmektir niyet. Örgütçü belediyecilik, halkın değil, Kandil'in belediyeciliğidir. Örgütçü belediyecilik, millete tehdit, kardeşliğimize kurulmuş büyük bir tuzaktır.
Kuracağımız engelsiz şehir ofisimiz bütün engelli hemşerilerimizi takip edecek. Ulaşımdan sağlığa, sosyalleşmeden istihdama, kişisel bakıma kadar bütün ihtiyaçlar tek bir merkezde toplanacak ve profesyonel çalışanlarımız tarafından koordineli bir şekilde çözüme ulaştırılacak. Engelli kardeşlerimizin şehirlerde yürürken, karşıdan karşıya geçerken, toplu taşıma kullanırken karşılaştığı sorunları çözmek ahlaklı belediyeciliğin en önemli vazifelerindendir. Yeniden refahlı belediyeler şehirlerimizi hızla engelsiz hale getirecek.
Bütün yeni projelerimizi hayata geçirirken şehirlerimizin engelsiz şehirler olması için çalışacağız. Bütün projelerimizde engellilerimizin durumunu mutlaka göz önünde bulunduracağız. Toplu taşımaya erişimlerini kolaylaştıracak asansörler, yürüyen merdivenler, sinyalizasyon sistemleri hem sayıları arttırılacak hem de kaliteleri arttırılacak, hem de çalışmayanlar varsa bunlar acilen tamir edilecek ve yenileriyle değiştirilecek.
Beton blokların arasında kaybolan şehirlere mahkum edildin. Şehrinin ruhu, geçmişinin izi, geleceğinin hayali çalındı. Deprem oldu, yıkıma kader, sel oldu, yitip giden canlara bu da geçer denildi. Çocuklarımız kimsesiz, şehirlerimiz sahipsiz bırakıldı. Parkları zehir tacirleri, sokakları başıboş köpekler işgal etti. Yolsuzluk muteber, rüşvet hak oldu. Alın terin çalındı, helale haram bulaştı. Çalana, çırpana, haksıza, zorbaya dur deme vaktidir. Nesilleri zehirleyenlerden, haksızlığı hak bilenlerden, emanete ihanet edenlerden hesap sorma vaktidir. Senin olanı geri alma vaktidir.
Dillerde, türkülerle, ellerde, çiçeklerle, gönülde, sevgilerle refahın vakti geldi. Gelin birlik olalım, el ele tutuşalım, sevgiyle buluşalım, refahın vakti geldi.
Vatandaş gülsün diye, garip sevinsin diye, haksız utansın diye refahın vakti geldi. Düğümü çözmek için, oyunu bozmak için, destanlar yazmak için refahın vakti geldi.
Refah ve kalkınma için, izzet, onur ve saygınlık için, ahlak ve maneviyat için Yeniden Refah Partisi. Yaşanabilir bir ülke için, yeniden büyük Türkiye için Yeniden Refah Partisi.